Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle önceki bölümleri izleyen bilirler. Arkadaşlar Pumpkin Melon'a çok kötülükler yaptı. İntikam videosu. Şimdi Pumpkin sana gelelim. Ya oğlum beni niye bağladın lan? Heh, belimi çözdüm. <laughs> Ne yapacağımı biliyorum. Cebimde silah vardı. Cebimde silah mı vardı? Çıkartsana göreyim. Bir ateş etsene bana, işliyor mu işlemiyor mu? Ya işlemiyor diye bir şey mi var Melon? Allah'ım. Hayır, silah gitti. Kafanı yararım lan böyle. Adam olacak mısın ha? Adam olacak mısın? Senin kafanı eritmezsem bundan sonra benim adım Melon değil. Ah. Ah. Böyle ah ah yaparsın işte. Neyse şu iskili sana batıracağım. Sana ne kadar işkence yaptım da bu zaten seni canlandıracak. Niye bana böyle bir şey yapıyorsun? Bıraksana öleyim he? Lan sen çok kaşındın. Şöyle sen... <laughs> Kendi ayağını koparmaya mı çalışıyorsun sen? Koparmaya mı çalışıyorsun? Sen istedin lan. Tek kafan kalacak bundan sonra. Hadi, hadi bir şey diyemiyor musun? Böyle bundan sonra adam olacaksın, tamam mı? Ha? Seni şimdi salacağım. Hadi şimdi dal bakalım. Seni iyileştireceğim ve bir salacağım. Bana ne yapabileceksin? <laughs> Ne kadar kötülük yaptın bana. <laughs> Şimdi al bunu. Vay. Vay. <laughs> Kaçmaya mı çalışıyorsun ha sen? Yo, sen mi kaçmaya çalışıyorsun? Allah'ım bunu. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi seni bitireceğim. Son. Nasıl bitireceksin beni? Böyle. Sen beni hayatta bitiremezsin. Lan yeter lan. Sen kendini çok mu kaşıdın lan? Put. Şimdi hadi laf atamıyor musun?
Aa, ay, çek lan bacağını. <laughs> Telefonu alayım şöyle. Yardım ekip, yardım ekip, yardım ekip. Ne yardım ekibi lan? Şimdi göreceğiz. <laughs> Bunlar kim lan? Şimdi kim olduğumuzu göstereceğiz. Lan ne oluyor? Hadi şimdi cevap versene. Elini tutuyorum, çabuk çabuk. Melon abimizi hiç kimse öldüremez. Değil mi Melon abi? Lan Melon mu? Heh. Evet. Lan. Seni bir elime geçireyim Melon. Hadi geçir de seni göreyim. Vur bakayım şuna. <laughs> Hadi bizi hiç kimse dövemez. Şöyle babatıralım da ne olur. Bir şey de zaten yapamıyorum. Aa, kafam. Kafam çok ağrıyor Melon. Bunun intikamını soracağım. Hadi sor lan. Şşş, sen sus. Zaten akşam savun ne namaz falan kılacağım. Seninle uğraşacağım ben şimdi. Bunu kafanda kırarım. Vur bir daha. Tamam. Aa, kafası gitti ama benim de elim gitti. Bir şey olmaz, bizde iskir var yeterince. Abi ben böyle mi tekme atacağım artık? Neyse bir şey olmaz bana. Şimdi Melon abi ne yapıyoruz? Şimdi Jordan'ı falan uyanmıştır onlar. Sert vurmadım zaten onlara. Tamota falan. Onlar uyandığı için onları dövmeye gideceğiz. Pişt, bana da bir silah versene. Tamam abi. Lan bu PUBG'nin kafası değil mi? Lan ulan Melon seni yaktım. <laughs> Nereye gitti bu? <laughs> Çok fazla uçtu patronla. Şimdi hepinizi Pumpkin gibi yapacağım. Gelin buraya. Lan sen kimsin lan? Pumpkin benim en yakın arkadaşım. Onu asla vuramazsın. Aa kafam. Kafam. Lan vursana. Tamam abi geldim.
Oha. Oha. Benim arkada abime hiç kimse karışamaz. Ah, çok yorgunum. Kafama çok pis vurdu. Neyse ki hepsini abi ayağım falan bir şey oldu. Al bakayım şu iskele. Biraz şey olursun. Tamam abi. Hemen batırıyorum. Batırıyorum diyorsun, havaya atıyorsun. Neyse abi batırıyorum, batırıyorum. Batırdın değil mi? Abi bir elime geçse sen de 2 saat batırıyorsun ya. Tamam abi ya. At işte bir batırıyoruz dedik. Kafamı bir batırdın değil mi? Ha, tamam. Aa, lan ne oluyor buna? Sen mi bunu canlandırdın? Neyse abi boş ver de. Abi hadi gidelim düşmanlarımızı artık öldürmeye. Değil mi? Evet abi bunları ne yapacağız? Polis gelirse. Şimdi. Abi bana sıkmıyorsun değil mi? Yoksa yok sana sıkmıyorum da. Heh, tamam. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Neyse ben bir çaresini bulurum. Hadi düşmanlarımızı öldürmeye gidelim. Tamam hadi abi gidelim. Abi emin misin bunları öldüreceğine? Eminim, ben daha çok kişiler öldürdüm. Pot pot. Pot vuruyorum vuruyorum. Şu an birisi ama onların korumak kıracağım. Lan koruma. Aa, lan. Pot. Top gibi ya. Neyse şimdi ben bir bunlara vurayım da onlar görsünler. Aa, onunla beni korkutacağınızı mı zannediyorsun? <laughs> Bu ne diyor ya? Pişt, bak seni yakaladık. Sakın hareket etme. Lan o benim dostum. Bırak lan askeri. Bırakmazsan seni öldürürüm. O silah ikili de ikili sıkıyor maalesef. Bana sıkamazsın. Ne sıkamam mı? Tamam abi tamam. Bak şimdi sıkamaz mıyım diyorsun. Tamam o zaman sen bilirsin. Hani sıkamazdım? Aa, saldır. Tamam.
What? Lan saldır asker. Tamam abi. Abi kafam. Kafam bir şey. <laughs> Sakın yaklaşma, öldürürüm. Sakın. Sakın yaklaşma, öldürürüm sakın. Lan dur dur. Sus. Bak sakın. Sus sus. Allah. Ben ne yapacağım ya? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Neyse. Ben de bir çaresini buldum. Bak şimdi silahımı açmış. Ya tamam bari şuramı bırak. Sakın bir şey yapma. Lan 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 kaçamazsın kaçamazsın kaçamazsın. Seni öldür. Hop hop. Sen ne yapıyorsun orada? Ha, ne yapıyorsun sen? Bak seni şimdi dövmeyeyim. Ya iyi gene. Arkadaşlar ben bir şey yapıp hemen geleyim. Tamam sadece buradayım. Silahımı açacağım şimdi. Sen ne yapıyorsun orada? Bir şey yapmıyorum. Abla. Silah falan bana kullanırsan zaten ölümsüzüm ben. Sen ölümsüzsün. Sen ölümsüz oldun. Tahmin ediyorum. Al öldürmesin. Aa, adamını. Abi sen askere mi gidiyorsun bu halin? Bana sıkma sakın. Aa, lan saldır. Oo. Lan sen kimsin lan? Oo. Bir daha karışmayacaksın. Yoksa ölürsün. Anladın mı? Nasıl konuşacak ki o Allah. Şimdi sana işkenceler çektirelim. Çat. Çat. Kafasını koparsak bize yeter. Tamam abi. Şöyle bir ters dönsün. Kanları zaten öyle dursun. Kafası da kopacak zaten biraz. Bu şehir bizim olacak. Başkan olacağız. Evet abi öyle. Abi ben bunu tutamıyorum sanki. Boşver. Bu şehrin başkanı olacağız şimdi. Başkanı öldüreceğiz ve başkan olacağız. Hadi gidelim o zaman. Ne istemiştiniz? Hadi gel gel. Tamam tamam. Abi ben bir... Ne oluyor lan? Neyse. Sen kimle konuşuyorsun? Şey boş verin siz ya. Abi hakkını helal et, tamam mı? Oh, Öldü. Aferin sana. Aferin. Ya kırılmaz camdı. Sen nasıl kırdın ya? Abi. Neyse boşver abi sen. Abi buranın koruması benim artık. Hiç kimse sana sataşamaz abim. Zaten benim gibi. Zaten senden bir tane daha isteyeceğim. Ha abi öyle mi? Çok iyi olur abim. Hem iki tane koruma olur da. Allah'ım bana. <laughs> Artık böyle burada böyle yatacak. İnşallah hiç kimse zaten böyle olacak. Alarm da kurdum abi sisteminde. Şimdi abi gelebilirsin. Zaten çağırdım ekipleri. Şimdi gelirler. Zaten senin aynılar. He çok iyi abim. Hadi abim gel. Tamam geldim. Hop be, işte hayalimi kurduk be. Çok heyecanlıyım. <laughs> Aferin lan sana. Şimdi ekipler gelir ya. Ekipler gelirmiş. Oğlum ben biliyorum da ben ne iş yapacağımı bilmiyorum. Ne istiyorsunuz? Abi ben buraya el koymaya geldim. Şunu sen kime el koyuyorsun lan? Buranın başkanı benim. Ki bu dükkana hiç kimse, benden başka hiç kimse el koyamaz. Bunu kafana sok. Şimdi sen ne istemiştin? Ama beni zaten dövemezsin. Kasını görüyorsun. Sen benim arkama baksana. Lan bu dünya şampiyonu boksörler değil mi? Abi şaka yapmıştım ben bir... Al. Al bunu. Heh. Onlar da gelsin, onları da döveyim. Lan oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin lan? <laughs> Çabuk saklanayım ben şöyle. <laughs> Ah, çok yaralıyım. Tamam eşyalar geldi de ne istemiştiniz? Ne diyor bu ya? Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen sabır ver. Sen ne oluyor ya? Ne yapıyorsun? Neyse kırıldı lan. Arkadaşlar ben hemen yapayım çünkü bu bir kırmızı adam öyle değil.
Bak. Gidiyor musun gitmiyor musun? Güvenlik vur. Lan ne ara güvenlik yaptın? Lan Pumpkin. Pumpkin mi? Daha yeni sen ne dedin? Pumpkin var, pumpkin var. Lan pumpkin mi? Melon? Başkan mı oldun lan sen? Ben de seni şikayet etmeye geliyordum Melon. Lan ulan Melon. Şimdi sen görürsün. Şimdi bütün sorunları çözdük. Hadi şimdi bize sataşsınlar bakalım. Pumpkin. Buradayım lan Pumpkin. Hadi bana da sataşsana Pumpkin. Melon. Lan onu ben hemen öldüreyim mi patron? Onu öldürme. Onu özel korumamız yerine koy. He tamam, yanıma diyorsunuz. Zaten buradan için çıkamaz. Bir şey de yapamaz. Çözdük. Koyma dedim de öldürdüm neyse. Ne istemiştiniz? Ya abi şaka yapıyorum. Oğlum Jorun ne diyeyim Jorun? Jorun mu diyorsun? Jorun dedi. İşte getirdim yanlış. Lan al. Al. Aa, yanlış yaptım. Ne oluyor ya? İkide bir kırılıyor. Anlamıyorum. Artık buraya bir kırılmaz cam ekleyelim arkadaşlar. Çok paramız birikti zaten. Maske takmış burada diyor ki ne? Ben kahramanım. Bir de daha yeni bize karışan buymuş. Da şimdi siz göreceksiniz. <laughs> Artık bir şey olsun artık ya. Uyuyalım artık ya. Şimdi siz göreceksiniz. Arkadan bir sesler geliyor neyse. Onları boş ver. Artık güvenliğimiz var. Arkada güvenlik yok ama onu çok para kastığımızda olacak. <laughs> Şimdi lan oğlum. Üf, canım da çok sıkılıyor. Lan ne oldu, ne oldu, ne oldu? Abi bilmiyorum ki, boşa sıktım ya. Abi arkamdan bir sesler geliyor ama. Abi insan vurmuşum. Ne? Görüyoruz da onu. Niye vurdun? Ya vurmadım ki. Ama bu insan ya. Bu insan. Lan lan. Neyse. Abi ya vallahi ben vurmadım. Abi vallahi vurmadım. Ya vursam da bir şey olmaz. Neyse abi. Bu geri canlanmaz değil mi? Nasıl canlandıysa artık. Bilmiyoruz. Abi artık ben de uyuyacağım ya. Tamam sen de uyu da. Bir şey olmaz değil mi? Bir şey olmaz abi. Nöbetçi var. Ay nöbetçi yok ama uyanırız yani biz. Bir şey olmaz bize. Değil mi? Evet evet abi öyle. Sabah. Ya sabah oldu da hiç kimse, benim hiç uykum geçmedi biliyor musun? Üf, eski zamanları hatırlıyorum. Abi boş ver ya sen. Üf, sabaha kadar burada uyudum ya. Hiç mi akıl etmediniz? Çok hareketlisiniz ya. Üşüdüm burada, üşüdüm, üşüdüm. Çok üşüyorum hala da. Neyse ki geliyoruz arkadaşlar. Ya bu silahı buldum da ne işe yaradığını bilmiyorum. Neyse şunlara bir deneyeyim. He, düz galiba bu. Puh. Lan kafama galiba sinek kondu. Lan bu sinek. Lan bu demirden mi yap? Ya oğlum 2 saat. <laughs> Lan nasıl kayboldu? Neyse. Galiba bu silahın özelliği işe yaramazsa galiba. Ya niye sıkamıyorum? Bu silah mı yamuk? He, işe yarıyormuş ama Fuat. Ya bu da yok olmadı. Heh, oldu. Acaba bu sihirli değnek mi? Sihirli değneğe benziyor. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videonun devamının gelmesini istiyorsanız şuradan, tam şuradan like atın. Şuradan da abone olun. O zaman görüşürüz. Bay bay. Bay bay.